1 Nisan 2025 Salı. Marul işi bitti. Bitiyor. Nisan ayına girdik. Artık bu şekilde ne yapıyor? Ne diyorlar buna? Böyle uzuyor işte. Onun adı vardı da unuttuk, adı aklıma gelmiyor şimdi. Şimdi bu marulun yerini böyle temizliyor. Temizleyeceğiz böyle. Toprağımız yumuşak, hiç depelenmedi. Yağmur yağdı. Bu şekilde rahat rahat çıkıyor topraklarımız. Sonra bu marulları, şunları çek. Bu marullarımızı da toplayıp tavuklara yem yapacağım. Tavuklar yesin. Sonra burayı güzelce süreceğiz çapa makinamızla. Buraya salatalık ekeceğiz. 1 Nisan bayramın 3. günü. Bayramını kutlamadıklarımın bayramı mübarek olsun. Güle güle.